Ben müteahhitin 750 milyona yapacağı işi 78 milyona yapıyorum. Şu an 1000 kilometre asfalt yapıyorum. Size bir maliyet hesabı yapayım. Kırıkhan'da 100 kilometre asfalt yapılacak. Bu 100 kilometre asfaltı müteahhite versem ben 750 milyon falan tutuyor. Kırıkhan Belediyesi'nin bir ocağı var. Çağırdım belediye başkanımızı. Dedim ki başkanım, sen bana taş kırığını tedarik edebilir misin? Saatte 150-200 ton veririm dedi. Kaç kamyonum var? 3. Bütümü ben göndereyim. 30 milyonluk bütün yer hesap ettik. Finişer çağırdım firmaları. Dediler ki 100 liraya tonunu yaparız. Toplamda 600 ton malzeme gidiyor. 60 milyon yapıyor. Dedim ki sen onu 70'e 6 çek, 90'a da üstü yap. Peki dedi, kırmayalım sizi. 48 milyona geliyor. 30 da bütün 78 milyon. İşte bu 1000 kilometre böyle ortaya çıkıyor arkadaşlar. Yoksa benim 1000 kilometre yola 7,5 milyar para lazım. Benim 7,5 milyar gibi bir param yok. Hizmeti böyle yapıyoruz. Ben de hiç elimi sıcak sudan soğuk suya vurmam. Çağırırım müteahhitleri. Gidin kardeşim şu noktaları yapın. Ne kadar? 750 milyon. Al 750 milyon. Sana o parayı ödeyemem. Taksiciye onu ödeyemem. Öbürünü onu ödeyemem. İşte bu işin formülü burada arkadaşlar. Hesabı iyi yaparsanız, doğru düzgün yönetirseniz, bununla dertlenirseniz yavaş yavaş ayağa kalkıyor memleket.